Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlel meliku inni arâ seb'a bakaratin simânin ye'kuluhunne seb'un icâfun ve seb'a sumbulâtin hudrin ve ukhra yâbisât. Ya eyyuhel mele'u eftûnî fî ru'yâye in kuntum lirru'yâ ta'burûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyul kerîm. Elhamdülillahillezî cealena minel müslimîn. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul varithun ellezine yerisûnel firdevs hum fîhâ halidun. Firdevs cennetlerine temelli varis olacaklardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Rabbim bizlere, aba ecdadımıza, nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Okuduğum ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Yusuf Aleyhisselam'ın bir kıssası var. <coughs> Hapse atılıyor, bir iftiraya uğruyor. Kadınlar iftira ediyorlar. Ve hapse giriyor. Tabi senelerce hapiste kalıyor. Hapiste yanına iki tane genç giriyor. Bunlar birer rüya görüyorlar. Onları tabir ediyor. Hakikaten de tabir ettiği şekilde çıkıyor. Fakat seneler sonra o Mısır'ın meliki olan kişi, kralı yani, bir rüya görüyor. İşte Cenab-ı Hak onları anlatıyor. Ve kâlel meliku inni arâ seb'a bakaratin simâni. Etrafındakileri çağırıyor, rüyasını anlatıyor. Ben diyor 7 tane semiz inek görüyorum. Ye'kulûnne seb'un icâfun. 7 tane de zayıf, çelimsiz inek görüyorum. Fakat bunlar onları yiyor.
Ve seb'a sumbulatin hudrin ve ukhra yabisat. 7 tane yeşil başak görüyorum, 7 tane kuru başak görüyorum. Ve etrafındakilere şöyle sual ediyor. Ya eyyuhel mele'u eftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Ey ileri gelenler, ey bilginler, şu rüyamı bir tabir edin bakalım. Aslında rüyalarda da bir geleceğe öngörü, efendim hikmet, ilim birçoğunda vardır. Çünkü rüyalar kaça ayrılır? Üçe ayrılır. Üçe ayrılır. Rahmanidir, şeytanidir, bir de efendim dünya hayatıyla ilgili ülfet ettiğin, ünsiyet ettiğin, efendim işin, gücün, efendim eşin, çocuğun, yani dünyadaki yaptığın işlerle ilgili rüyalar görebilirsin. İşte o da öyle diyor. Ya eyyühel mele'u, ey ileri gelenler, eftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Rüya tabir edebiliyorsanız güzelce, rüyamı bir tabir edin bakalım. Onlar da şöyle diyorlar. Kalu adgâsu ahlâm. Bunlar çok karışık rüyalardır. Ve mâ nahnu bi te'vilil ahlâmi bi'alimin. Böyle karışık rüyaları biz bilemiyoruz. İşte o hizmetçilerden bir tanesi diyor ki ve kâlellezî necâ minhumâ veddekere ba'de ümmetin ene unebbi'küm bi te'vîlî fearsilun. Bana diyor izin verin, hapiste birisi var Yusuf isminde. Bu diyor rüyaları çok iyi tabir ediyor. Geliyor hapise. Yusuf'u eyyühe sıddık, ey Sıddık arkadaşım Yusuf. Eftina fi seb'i bakaratin simani ye'kulune seb'un icafun ve seb'i sumbulatin hudrin ve ukhra yabisat. Rüyayı anlatıyor olduğu gibi. Lealli erci'u ilen nasi leallehum ya'lemun. Şu diyor rüyanın tabirini bize söyle de ben şu insanlara yetiştireyim. Bu ne demektir? Yusuf Aleyhisselam Cenab-ı Hak öyle bir ilim vermiş ki قَالَ تَزْرَعُونَ سَبْعَ سِنِينَ دَأَبًا. 7 sene diyor Yusuf Aleyhisselam ziraat edin, güzelce çalışın. Çünkü neden? Hadi bakalım. Kim bilecek?
7 sene bol bol, 7 sene
Heh.
7 sene diyor bolluk gelecek. ثُمَّ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ سَبْعٌ شِدَادٌ. Sonra 7 sene şiddetli kıtlık zamanları gelecek. O diyor bolluk zamanında diyor sakın diyor hepsini birlikte tüketmeyin. Bir kısmını depolayın, saklayın. Kıtlık zamanı geldiği vakit onları diyor harcarsınız. Burada bize Cenab-ı Hak aslında neyi öğretiyor? İktisat etmeyi, tasarruf etmeyi. Bakın Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri şöyle buyuruyor. İktisat edeni Allah zengin eder, har vurup harman savuranı Allah fakir eder. O yüzden bazen böyle dua ediyorum. Esasen 5 vakit namazda böyle dua ediyorum. Ya Rab diyorum, bizleri ekonomik felaketlerle, kuraklıklarla yüz yüze bırakma ya Rabbi diyorum. Bu har vurup harman savurmayı, israfı nesillerimize ne olduğunu bir öğretmemiz gerekiyor. Şimdi dün yatsı namazında sohbet ederken şöyle dedim. Eskilerde yokluk vardı, kanaatkarlık vardı. Doğru mu? Yokluk vardı, kanaatkarlık vardı. Şu anda varlık var, tamahkarlık var. Doğru mu? Biz işte bak bu ayetleri güzelce anlayıp tatbik edebilsek, içselleştirip nesillerimize efendim bu ayetleri güzelce anlatabilsek işimiz daha kolay olur. Hani bazılarımız böyle yakınıyor ya, ah diyorlar, babalarımızın zamanındaki o güzel günler gitti. Şu anda çocuklara iş bile yaptıramıyoruz, ekmek almaya gönderemiyoruz. Çünkü her şeylerini hazır ettiğimiz için son 20 senede doğan evlatlarımız bir eli yağda bir eli balda, bunları bir şekilde hayata adapte edip fakat iktisat etmeyi de öğretmemiz gerekiyor muhterem cemaat. Tüketim çılgınlığı had safhada, had safhada. Bunun sonu Allah muhafaza, işte bak ayetlerde Cenab-ı Hak bize öğretiyor. Sonu diyor yokluktur ey kullarım. Bu ayetleri iyice belleyin, iyice anlayın ey kullarım. Yani Cenab-ı Hak bu ayetlerden bizim anlamamız gerekeni bize anlatıyor Cenab-ı Hak.
Ve 7 sene şiddetli bir zaman geliyor. Kıtlık, öyle bir kıtlık ki Rabbim muhafaza eylesin. Şu anda dünyanın gidişatı çok iyi değil. Zaten Amerika'sıydı, İsrail'iydi. Devamlı dünyayı batırmaya çalışıyor. İsrail zaten Gazze'lileri öldürüyor. Bu zaten gidişat, kıyamete doğru gidiyoruz. Bu bir gerçek. Adamlar herkesin gözü önünde çocukları keserek öldürüyorlar. Videolar var. Kesiyorlar ya direkt. Böyle kesiyorlar. Nasıl bir dünya ise, nasıl bir dünya ise, Filistin yerine Finlandiya olsaydı ne olurdu acaba? He? Filistin yerine Finlandiya olsaydı. Ha, işte Müslüman ya, canı patlıcan nasıl olsa. Ama Cenab-ı Hak bakın ne buyuruyor? Senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Onları diyor bilmedikleri yerden sonlarına doğru yaklaştırıyorum. Sonlarına yaklaştırıyorum. Bir efendim ticaret savaşları aldı gidiyor. Rabbim başta vatanımız, devletimiz, milletimiz olmak üzere bütün biladı İslam'ı bu kafirlerin kendi aralarında yaptıkları savaşlardan beri eylesin, muhafaza buyursun, yokluk vermesin Rabbim. Bütün bunları, bu gidişatı Rabbim İslam ümmetinin vahdetine, birliğine vesile eylesin. Gözümüzün açılmasına sebep kılsın inşallah. Asıl düşmanımız kim? Asıl dostumuz kim? Bak Cenab-ı Hak, Ya eyyühellezine amenu la tettehizû aduvvi ve aduvvekum evliyâ tulkûne ileyhim bil mevedde. Ey iman eden kullarım, benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları kalkıp da dost edinmeyin. İsrail'i dost edinenler var. Amerika'yı dost edinenler var. La havle ve la kuvvete illa billah. Yani şu Türkiye'de yaşayıp da bunların vatanımıza, memleketimize diş bilediğini göremeyecek kadar insan aptal olamaz, ahmak olamaz. Ama işte artık her taraftan nerelerden beslenmişlerse Elhamdülillah biz namaz ehliyiz, namaz ehliyiz, oruç ehliyiz elhamdülillah. Namaz ehlinden, oruç ehlinden hıyanetlik çıkmaz elhamdülillah. Bakın Cenab-ı Hak ne buyuruyor? İnna Allah la yuhibbul hainin. Hainleri katiyen sevmem buyuruyor. Daha önce size söyledim. Allah muhafaza etsin. Bunlar ülkemize çökerlerse, vatanımıza çökerlerse ilk idam edecekleri bu hainlerdir. Niye? Ula sen kendi ülkene hıyanetlik yapıyorsun, bana yapmaz mısın diyecekler. Bunu bile düşünemiyorlar. Rabbim bunları da yok eylesin. Rabbim nesillerimizi muhafaza buyursun. Nesillerimizi İslam şuuruyla, vatan, devlet, millet, ezan bilinciyle, bayrak aşkıyla yetiştirmemiz gerekiyor muhterem cemaat. Onları bilgisayardaki oyunlara teslim etmeyelim. Bunları defalarca söyledim. Bilgisayardaki oyunlara onları teslim etmeyin Allah rızası için. Evde 5-10 dakika sohbet edin. Hadis-i şerif sohbeti yapın. Çanakkale'ye götürün evlatlarınızı. Bir gezdirin orayı. Ecdadımız, yahu 15 yaşındaki çocuklar şehit olmuş orada. 15 yaşındaki. Rabbim ecdadımıza yakışır bir şekilde vatan müdafasında bulunabilmeyi nasip eylesin. Rabbim her daim bizi İslam ümmetinin hamisi eylesin inşallah. Rabbim son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.